Ben tipimin kusuruna bakmayın. Arkadaşlar günaydın. Sabah saat 7:28. Uzun zaman sonra erken uyandım. Hemen dedim ki video çekeyim bari. Yataktan kalktığım gibi de çekemezdim. Elimi yüzümü yıkadım. Zaten orada da çektim sizi.
Aynen.
Ben bu saçı ilk defa deniyorum. Allah'ım inşallah güzel olur. Açım, kahvaltı yapmak istiyorum. Bugün Melisa Özdemir'in bir gününü vlogluyoruz. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar.
Good morning. Morning. Morning.
Makyajımın son hali bu şekilde. Ben makyajımı beğendim. Normal bir makyaj yaptık. Çok önemli olan şu an ne? Heyecanla açacağım. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Bu ne? Ben çok beğendim. Çay almaya gidiyorum. Kahvaltı yapacağım çünkü.
Taratorunu istiyorsan tarator şeklinde yap.
Tepsiye koy.
Sen hala sayılarda mısın?
Yok.
Bekle. Kaybettim. Kaybettim. Ama ilk defa böyle çıkmış. Kocaman kocaman yazılar. Keşke hep böyle olsa, görsek ismimizi.
Bazı kişiler öyle yapıyorlar ya.
Hayır, onu bana ver. Ver. Aferin oğluma. Onu da bana ver. Ver. Ver bana. Aferin benim bir taneme. Teşekkür ederim. Otobüs. Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Kayısı var burada bak. Malatya. Kayısı. Bu ne? Mavi.
Ba. Ba. Bi.
Mavi.
Ba.
Vloga devam edeyim de ben.
Şimdi öğle aramdayım. Yani öğle aram çok saçma sapan bir saatte zaten. Neyse yemeğimi falan yedim, gördünüz. Oh, 15 dakikam daha var. Sanayinin içinde olduğu için çalıştığım kurum, rehabilitasyon merkezi. Birazcık gel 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 tak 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 tak.
Tak kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım.
Tuk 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 zzz, seslerini çok duyuyoruz maalesef. Siz de duyacaksınız bugün. Arkadaşlar sonra 5 dersimiz daha var. Çok az aram olduğu için ve evraklarla çok fazla uğraştığım için çok çekemiyorum.
Ya sen bir tanesin.
Kahve şeyden sonra içecek, dersten sonra.
Ben de mi 45'te?
Ha, ben de 45'te gireceğim.
Bakayım.
Abartmasın ya.
Abi ben de biyometrik.
Verdin mi sen?
Verdim.
Ben de gidip vereyim. Vesikalığım arkadaşlar. Bunu vereceğim.
Bugün valla çok güzel giymişsin.
Ay, teşekkür ederim.
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ben seni alacağım. Güneş alacak.
Ya kokmuş bura. Ne kokmuş?
Parfümler, kahveler.
Cinnet geçireceğim şimdi şu salonda. Toplanmışsınız 20-30 tane gergedan gibi kadın. Burada tepinip duruyorsunuz ya. Leş gibi kokuttunuz burayı. Yanık kilotlu çorap koktu buraya.
Burada oturuyorsunuz, haberimiz yok.
Bir tane daha çalışma yapalım. Sonra oyun oynayıp gidelim. Tamam mı? Mürekkebimiz bittiği zaman açıyoruz kapağını. Kolonyayı alıyoruz. Sıkıyoruz. Çalkalıyoruz.
Dünyayı kıyametten kurtaracak akla sahibim. Akıl benliyim.
Buradan Molla Gürani'ye yürüdüm. Ona bir yürüdüm gerçekten.
Normalde çok yavaş yürür ya.
Aynen. Kanka 12 ile falan
20 dakikaysa kanka normalde 10 dakikada gider bu. 7 dakikada falan mı gittin kanka sen?
Kapılarını açıyor böyle.
Hı.
Şöyle söyleyeyim, ben dün dersten 27'de çıktım. Zeynep Beymenlerler ve Dilekler kaçta çıktı bilmiyorum ama yokuşta ben onlara yetiştim. Yani.
Ona yetişiyorsun, onlar çok yavaş.
Onlar gerçekten çok yavaş bu. Ama hani 20'de falan çıktılarsa kanka.
Sanayinin içindeyim. Şöyle bütün bahçeleri görüyorum. Şurası Rukanların evinin olduğu yer. Burası benim takıldığım park. Çöplüğü. Nasılsın? Kafanı kaldır. İyi. İyiyim. İyiyim. Çak. Aferin sana. Ah. Çöpleri al. Hepsini al. Çöp kutusuna at. Ve bitti. Bitti arkadaşlar. Bir kahve içeceğim, ondan sonra tamamen işim bitiyor. Neyse ki bitti.